Bu ne? Yılda bir çıkıyor diye bir video atmış bana Kordi.
Hello everyone, this is your yearly dose of internet. It's that time of the year again. It's time to showcase the best videos from my YouTube channel of the past year. So sit back, relax, and enjoy the best that the internet has to offer for 2020.
Don't say anything.
Ananı. Size bir şey söyleyeyim mi? Bak o çocuğun ciğerine kadar gitti o. <laughs> Ciğerine kadar gitti onun. O sonra pancar gibi olmuştur. Gözler sulu sulu böyle. <laughs>
Pickle.
You are.
Yeah, shut up, honestly.
You're gonna, you know what? Next summer you're gonna be wearing your string.
Jamin. Which way did he go?
The best of the ya 2020'yi yılda bir çıkıyor dedi. Bekliyorlar bir yıl, en iyilerini buraya koyuyorlar, öyle mi? Güzel. Güzel seri o zaman.
Summer you're gonna be wearing your string.
Jamin. Which way did he go?
Abi fark ettin mi, yeni sigara yakıp duruyorsun. 1, 2, 3, 4. Yayını başlayalı 2 saat olmuş. 2 saatte 4 sigara içmişim, 5. bu. Az değil bu arada, çok da. <laughs> Amına koyayım harbiden lan. 2 saatte 5 sigara çok değil be oğlum. Kim bir saatte bir sigara içiyor ya? <laughs> Ha bir dakika bir dakika. 2 saatte 5. sigarayı yakmış olsam. Ha siktir. Ama bu bir tek yayında oluyor, yayında. Ben yayın dışında bu kadar içmiyorum. İnanın bazen içeri oturuyorum. Netflix'te 4 bölüm dizi izliyorum. Aklıma sigara bile gelmiyor. Ya he he ne yemin ediyorum lan.
Kai. Come. Come.
These students visited an elephant sanctuary, and this elephant slapped a phone away.
Oh, okay. My God. Okay, I guess we don't get too close.
Sanctuary, and this elephant slapped a phone away.
Eline gelmiş lan.
Okay. Okay, I guess we don't get too close to
Evet, asıl kameradan görmek lazım o kız videoyu alıyorsa.
Jaden has $1 bill, one quarter, and 2 pennies. How much money does he have? Jaden broke. <laughs>
<laughs>
This guy was going for a drive
Tipe bak.
in his convertible when the roof flew right off.
Az siktir. Kadının müdahaleyi gördü. <laughs> Şerefsize bak ya. Oha.
This person can take their nose and push it to make it completely flat.
Denemeyin bu arada oğlum, bunu denemeyin şu an. Kim diyor?
This is what the heartbeat of an artificial heart sounds like.
<laughs> Ya abi duyulmamıştır dedim ya. Nasıl duyuyorsunuz ya? Ses bile çıkmadı. Sıçacağım, mikrofonu değiştireceğim <laughs> ben ya. Dedim çaktırmayayım hani belki kimse duymamıştır. <laughs> Allah'ım ne oluyor boğazıma ya? Ne oldu anlamadım, kendime gülüyordum.
This is what the heartbeat of an artificial heart sounds like.
Ay bypass olmuş. Oha, kalbinin sesi mi bu?
These are striped eel catfish, and they swim together as a giant group to protect themselves from predators.
Tiplere bak, kendini korumak için böyle koloni halinde geziyorlarmış.
This cat just got a brand new automatic litter box. This person climbed to the top of this mountain in Switzerland and got this incredible shot.
Ah siktir. Çok iyi görüntü. Reis ne yapıyorsun sen orada ya?
Hey, hey boy. What's up? <laughs>
I found this guy on the internet that can chug water bottles really, really fast.
First one.
Hoş geldin bunu.
One done. Another one. All done.
Bunu ben de yaparım lan. Zor mu? Niye yapmayayım lan? Abi etraf su olacak ama ya. Bunu duşta bir denemek lazım önce. Bunun bir tekniği var mı? <laughs> Abi burnundan çıkar. Zor. Bunu denemek gerekiyor. Deneyeyim mi bir? Hayır, acaba çekiyor mu kendine böyle <laughs> diye çekiyor mu? Ciğerini mi açıyor? Ne yapıyor? Aa. Bunu denemeden... Bu tekniği vardır bunun. Buram acıdı bak. Nasıl alınır bu? Yapsam boğulabilirsin. Genzine kaçar. Kaçtı mı çok acı verir. Burnundan çık, ağzını tutmamak lazım. Serbest bırakmak gerekiyor. Kanalları açman lazım. Bakarım bir ara.
<laughs> O şişkoya bak. Bu arada o su içmenin çok zor bir şey olduğunu düşünmüyorum ya. Onu bir öğreneceğim. <clears throat> Ah siktir.
That's close enough. Get.
This is called a sea angel, which is a
Ah siktir, bu Sea Angel çok iyi oğlum.
type of slug that can swim deep underwater.
Tipe bak. Buna değersen ağzına sıçar yüksek ihtimalle. Deli zehir vardır bence.
These guys found a baby owl and decided to become friends with it.
Guys, this is me, my new boy, Oliver the Owl.
<laughs> Nobody will ever
Hey.
Isırır vallahi bak söyleyeyim.
believe this is a wild.
Now you're too young. You're too young. No, he's too young.
No, don't do that.
We can't now.
Don't.
What is it?
This building is using a giant screen to make it look like it's filled with water.
Oy. Gerçek mi lan bu?
No, do it. He's just nice. He doesn't know.
No, it's okay. Come back.
Evet, hemen bakıyoruz. Kemal şakası kim yapacak şimdi? Kemal, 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 evet. <laughs>
I will. Look, he just has to. Yeah.
This mother gave her baby a taste of their own medicine.
Ablacığım ne yapıyorsun? Bunlar tenine değerse ağzına sıçılır.
Hiç bok olmuyormuş.
This squirrel wanted to bury his nuts in this girl's hair.
Oğlum bu Tayfun diye biri vardı ya. Tayfun muydu? Sincap'a bakan. Siz onun haberlerini izlediniz mi? Oğlum şok oldum. Şok oldum. Yani böyle bir mevzu ilk defa görüyorum hayatımda. Bir ara yazın bakın bak internette. Dumur olacaksınız. <laughs> Tayfun Escobar yazmış. <laughs>
This is what the world record of stone skipping looks like.
Yok artık.
All right, here we go. 1, 2, 3.
These people saw a
Aferin lan. Bu arada Fitflix'te bir tane diziye başladım. Enteresan gidiyor, öneririm ama adını bilmiyorum. Japon dizisi. Oyun oynuyorlar. Öldürmeli öldürmeli. Borderland miydi neydi? İyi oldu önerdiğin abi. Dur bekle. Japon dizisi. Basit düşün. Fitflix. Görseller. Çıkmadı. <laughs> Borderland yazsam. Çıktı. Alice in the Borderland'miş harbiden. Aynen yazıyorlar. Kore mi? Kore değil lan. Kore dizisi değil ya. Japon değil mi oğlum onlar? Ya ne boksa işte oğlum. İzleyin. Ben Japon diye biliyorum bunu ya. Japonca konuşuyorlar oğlum. Ya çok biliyormuşum gibi bir şey yapmayayım da. Dur lan. Alice in Borderland. Oğlum müziğini bile Hiroaki Tsutsumi yapmış ya.
Japon, Japon.
A bear that got too close to their car, so they tried scaring it away. Close to their car, so they tried scaring it away.
<laughs> Ya yine gidişe bak.
A fisherman gave this pelican a big hug.
Aa. Ana hep balık veriyor demek.
This bodybuilder has complete control over the muscles in his body.
Anladım abi. Herif bütün parça aynı benim vücut bu arada. Benimki de böyle sallanıyor. <laughs>
Yep.
Harbi bunu kendisi mi yaptı? Oo. Kadın o yüzden şaşırdı.
Yep.
This otter doesn't like that this plastic box is getting sprayed.
Ya müthiş bir şey bu ya.
Janice. Janice. Say hi.
This photographer stabilized his camera in a way that showed the earth rotating. Here's a cat that stands like this.
O neydi abi?
Here's a cat that stands like this.
Bana biraz sallamasyon geldi ama.
Did you hear the jingling of the sleigh bells? That is one of my favorite sounds of the
<laughs> MasterChef Kids.
These people watch the clouds roll over the hills in Australia.
Oğlum çok daha şöyle bir çocuğum olsun ya. İsyankar olsun böyle. Amına koyayım. Nasıl vuruyor ya?
These people watch the clouds roll over the hills in Australia.
Şuursuzca vuruyor.
This driver ran into a giant rock and didn't even really seem to notice.
Oha artık ya. Nasıl farkında olamazsın ya?
Here's a dog that only has two legs but doesn't seem too bothered about it.
Canım benim ya. Ulan. Ah! <coughs> Köpekteki dengeye bakar mısınız? <coughs> Köpekteki dengeye bak. Siktir et suyu içişim. Boş ver şimdi. Tekledim onu. Dur şu döktüğüm suyu da şuradan içeyim bari. Canım benim ya. Sol iki bacağı da yok. Ama dümdüz koşabiliyor.
This tortoise loves to climb to the top of this hill so it can slide down on his belly.
I cannot with him.
This is what an airplane pilot sees when flying through a snowstorm. Here's a deer that loves eating bananas.
Domuz lan bu. Yemin ediyorum bu domuz bu. Hoş ağza bak.
This photographer likes to film the world and make it look super small.
Nasıl RP yaptım ama?
This is called a hooded grebe, and they have one of the most ridiculous courtship dances you will ever see.
Allah Allah.
Have you ever seen a baby wombat?
Allah'ım ya Rabbim ya. Hoş, hem çirkin hem çok tatlı ya.
Some cars have built-in air jack systems to make it really easy to change the tires. I wanted to quickly mention that I have a new channel called Daily Dose of Gaming if you wanted to get to know me. I
Çok tatlı değil mi? Benim ablamın kedisi vardı, o da böyleydi. Senin de alman yok mu arabadan? Var kardeşim tabii, hemen alayım. Haftaya alıyorum. Direkt alayım, bunu da videosunu çekerim size. Gösteririm böyle altlı üstü yeni arabam diye, böyle caps lock'la yeni arabam. Yeni villam. Yeni yatım. İşte başka ne var? Başka bir şey var mı? <laughs> Ya yenge ne ya? Yeni yengemiz. <laughs> Azıcık videonu çirkinleşsene. Arkadaşlar yeni yengeniz. <laughs> Sadece çekiyor. Merhaba de. Ha ben tam yeni L koltuğum diye söz çekeceğim lan. Söz yeni L koltuğum diye yarın kurulduğunda videosunu çekiyorum. Yeni lüks L koltuğum. Başlık bu. Yüksek ihtimal 50 bin izlenecek ama olsun. Çekiyorum lan. Dis attım ya. Ya oğlum disse dis. Benim hoşuma gitmiyor oğlum, söylüyorum. Yani yeni lüks villam falan, yeni malikanem falan, öyle videolar ben sevmiyorum abi. İnsanın malı kendinedir. Hani içeriğini anlatırsın, içeriğini gösterirsin, ayrı konu. Hani birine bir şey yarıyordur, gösterirsin de. Ben o konsepti sevmiyorum. Ben mesela yeni ev vlogum diye ev vlogu çekmiştim ya. E yarram sen de oradan çektin diyebilirler. Diyebilirsiniz. Ama oradaki amaç şuydu, unutmayın. Bu ev şu an boş halde. Normal bir ev. Hani bir yerlerini yapacağız, onların serilerini çekeceğim. Siz de fikirlerinizi verin diye birlikte yapalım diye bir konsept o. Bunun aynısını ben yeni evimde de yapacağım zaten. Benim hoşuma gidiyor ve müthiş planlar, müthiş fikirler çıkıyor biliyor musunuz? Yorumlarda. Abi diyor oraya bunu koyarsan çok şık durur. Ürün linki yolluyorlar. Oradan bakıyorum, fikir elde ediyorum yani. Hoşuma gidiyor. Ayrıyetten de böyle millete şey aşılamaya çalışıyorum. Hani bak bu masayı kendin yapabiliyorsun. Bak işte şu duvara şunu kendin yapabiliyorsun'u aşılamaya çalışıyorum. Çünkü çok eğlenceli. Yapın istiyorum yani. Değil mi? 50K bir koltuğa izletelim. Bir koltuğu 50K izletelim. Tabii oğlum baksana. Şimdi oyuna geçeceğim Blue'ye de. Ya bu arada o yeni villam falan diye çeken çok arkadaşım var. Yani onlara kötü anlamda değilse o kendi zevki, kendi kararı. Beni bağlamaz da. Ben sevmiyorum diyorum onu. <clears throat> Benim dediğim doğru anlamında söylemiyorum onu. Çekebilir adam yoksa. Kime ne amına koyayım. Dur şey neydi?
Bak.
Korli. Peki bir şey söyleyeyim. Ev vlogundan sonra bu evin halini size göstermek istiyorum. Bak abi. Bak.
Ya.
Bak bak. O yüzden.
Burayı hatırlıyor musunuz? Ulan Kordi büyümüş lan. Kordi küçükmüş lan burada. 2019 oğlum.
Patates çıkınca alın ha.
Bence yaşıyor değil mi ya?
<laughs> Ben de diyeceğim.
Besko kardeşim. Klaf gene triplerde.
Sehpa üstüne abajur. Küçük.
Ha, yapılabilir. Şimdi arkadaşlar biz
Aa oğlum benim aldığım koltuğa benziyor işte. <laughs> Bak şimdi o zamandan bugüne farkı gösteriyorum size. Bak şimdi.
geldik ama burada böyle bak işte istediğim şey şu ya, yani bu koltuk değil
Bak. Hayallerinizin peşinden koşun. Bak istediğim şey bu demişim, oturuyorum sonra.
de çok güzel olmaz mı oraya?
Bak bekle.
Bak tam
Tam yatağın şurası.
ya tamam pahalı da bunu böyle tam o masanın arkasına oturtacaksın şu an koltuğun durduğu yere.
Bak fiyatını göreceğiz.